Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün dokuz bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. beş bin dört yüzlük bir alımla başlıyorum. Bu sırada videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yirmi bin abone olmama da çok az kaldı. O yüzden lütfen kanala da abone olursanız sevinirim canlar. Teşekkür ederim şimdiden. Sağ olun, var olun dedik ve oyuna geçtik. Canlar ciğerler. Bakalım bugün neler göreceğiz, neler yapacağız bilmiyorum. Sabah bir denedim böyle bir üç bin liralık falan oldum. Oyun inanılmaz kapalıydı. Tekrar bir deneyeceğiz. Bakalım buraya bir karpuz. Jelibon çok zor ama gelirse şahane olur derken güzel bir çarpan yeriz. O yüzden bilmiyorum Cano. Küçük kasalara ödeme çok yapmadı. O yüzden birazcık büyütme ihtiyacı duydum. Ufak ufak gideceğim. Baktım ödemiyor. Büyük büyük yükleneceğim. Bugünün zararını da çıkarıp şöyle güzel bir vurguna imza atmak istiyorum. İnşallah. Bakalım. Bu arada canlar, e, yayınlar vesaire için çok soruyorsunuz. E, hani abi nereden görebiliriz vesaire. Yorumlar kısmına arkadaşlar Telegram ve Discord adreslerimi sabitledim. Buradaki linklere tıklayarak da haberiniz olsun. Direkt yayınlardan vesaire haberdar olabilirsiniz. Şimdi iki x yaptık kasayı. Güzel bir alım oldu. Fena olmadı. Ay bir erik daha versen güzel olurdu. Şimdi kasayı iki x yaptık canım. Tam iki x yaptık hem de. O yüzden bir tane daha alalım hemen. Ne yaptık? Bir tane kâra yazdık. Geri aldık. Kârımızı komple bastık. Kasamızda eksilme yok. kırk lira bir fazlalaşma var. Kâr cebe yakışır deyip çekeceğiz diyor. <laughs> Yok öyle bir şey tabii ki. Devam. Buraya karpuz, sonra peşine erik gelecek ama üç çarpan şey üç şeker çarpan attırmaz buraya. Muhtemelen. Düzgün çarpan at lan. Düzgün çarpan at. beş çarpan. Neyse. Fena değil. iki bin yüz aldık, beş yüz atma. Bir şeyler daha ödemesi lazım ya. Güzel spinimiz var. Bol bol var. Bakalım. Bakalım abi. Hoş dönme. Ya uzatmayı çok verdi ya. Uzatmayı gereksiz çok verdi, ödemeyecek. Veredik. Güzel. Hemen peşine yeşil. Güzel. Elma üzüm. Yok. Bu olmadı da bu dokuz çarpan neymiş bugün ya? beş dört beş dört. Üstü yok mu hacım? Ve altı dört. Sağ ol ya, teşekkür ederim. İyi ki üstü yok mu dedik ya. Vallahi altı vermesen ne yapardık acaba?
Allah bomboş dönüyor. Ya gene güzel ya. Büyük bir kısmını çıkardık en azından. yedi sekiz lira zarar var, o kadar da olur can. O kadar da olur. Oy yüz x var, oynamayacak. Allah seni kahretsin oyun. Allah seni kahretsin oğlum, ekrana bak. Erik versen, mavi versen şuraya birer tane. yirmi beş kuruşa gelen yüz çarpan ya, yemin ederim aynı etkiyi yarattı ya. Oy oy. Uyuz olduk bugün de. Bugün de gıcık olduk çok şükür ya. Evet. Galiba zor. Gene kilitledi kendini ya. Vallahi gene kapattı kendini. Veremediyor bu aralar oyun arkadaşlar benim. Anlık ya, var ya, anlık böyle açılıyor kapanıyor. Açılıyor kapanıyor. Bir ödüyor alıyor. Ödüyor alıyor. Ödüyor alıyor. Kanser olursun moruk. Erikler aşağıda ip gibi sıralanmış. Büyük alımlara doğru koşmak lazım gibi ya bir tık. Vallahi kasayı yükseltip yukarılara doğru koşmak lazım. All-in mi patlamaya başlasak acaba? on iki. Dur all-in şimdi de şöyle bir sekiz yapalım. O ufaktan all-in'lere geçelim. Bir ödemeyi bir keselim, bir bakalım ne yapıyor oyun. Anasını satayım. Oyunda değiliz ya. At komboları. Ver jelibonları. Tabii. Tabii. Tabii yaparsın şimdi. Oyunda da işte böyle arkadaşlar. üç beş tane dandik sembol. Sonra da peşine iki çarpan dört çarpan. Bilemedim beş çarpan. Büyük çarpan da yirmi lira takla işte. Niye böyle bir hayat? Niye var ki bu hayat? Hadi oğlum. beş bin kaldı. Ödememesi yüksek ihtimal. Karpuz ver. yirmi mi var lan? yirmi mi vardı be? Niye oynamazsın ki ya? İlerleyemiyorum abi. Vallahi ilerleyemiyorum. Verdiğini misliyle yer almaya başlayacak. Dönme boş, dönme boş. Evet, kilit noktasına ulaştık. All in abiciğim. All in time. Yine kitlemeye başladı. Vuracağım vallahi ya. Ne gelirse vuracağım. Gelirse gelir, gelmezse zaten yapacak bir şey yok. Giderse de sağlık olsun. Çarp oğlum, çarp oğlum.
Ya atıyor sembolü çarpmıyor, verem oluyorum ya. Hele şu beş altı çarpanlar var ya. Yemin ediyorum dedeye bağladı oyun iyice ya. iki olsa iki atacak anasını satayım ya. At bir çarpan şuraya büyük. Kanka büyük çarpan beş çarpan mı ya? Sıkıntıya sokmaya başladı gene ya. Kötü gidiyor. Baya kötü. Yoruyor be. Vallahi yoruyor. Burayı da boş geçecek. Kaç aldık? altı. İyi, en azından bir altı binlik alım alacak para var ya. Bak hareketlere bak. Ey. altı dört. altı alacağız mecbur. Patlamanın var ya böyle nasıl diyeyim ince bir ipteyiz kanka şu an, tamam mı? İpin üstünde yürüyeceğiz diye uğraşıyoruz ama ayağımızın kayması da an meselesi. Kasada kalan rakamlara bak. üç yüz dört yüz lira yani imkansız. Bir el patladığı zaman, bir el ödemediği zaman direkt battım yani. Direkt yeni kasa. Başka şansı yok. Ki batırmaya da gidiyor muhtemelen. beş spin kaldı, üç yüz lira ödeme. Of. elli x geldi. Oyna lütfen oğlum be. Erik gelecek şuraya, mavi ver. Ki mavi de atmaz ki buraya. İyi, en azından hiç yoktan iyi ya. Sıfırdan iyi. Sıfırdan iyi kanka. En azından bir altı binlik daha alabilecek güç verdi bize. Yani şuna bile iyi diyecek durumdayım şu an. Durumumuz vahim. Durumumuz iç, içler acısı abi. Ama iyi zorluyoruz. İyi zorluyoruz. Bir denk getirirsek alırız da. En kötü bir yirmi otuz alırız yani. Çok ufak açsa yetiyor yani. Mini minnacık böyle bir ucundan kıyısından açsa okey. O direkt otuz bandına çıkar. otuz bandı da bizim için okey olur ya. Yok. Gene aynı hareketleri yapıyor. Vicdansız bir oyun ya. yüz x geldi lütfen artık. <laughs> Elma falan da ver şuraya ya. Ucubelik yapma be oğlum. Yok abi atmıyor atmıyor. İnsan gibi atmıyor şu yüz x'i. İkinci yüz x abi. İkinci yüz x'i aldığımız para iki katı. Alımın iki katı o da. Kasanın üzerine yani şu kadar oynadık. Kasanın üzerine sadece dört bin lira koyabildim. Şaka gibi.
on dört ya, on dört. Sevilen rakam. Baba rakam. Sweet Bonanza'nın baba yagası. Hadi bakayım. Sweet Bonanza'nın intikam savaşçısı on dört K. Abi çok seviyorum. on dört K patlarsa cincik patlıyor, jelibon elli x kaçırdık. Anneni yiyeyim oyun. Maviye bak. yedi mavi. Çarpan çok güzel de yedi mavi işte. Atsa bir tane daha mavi yüzde yüz money back abi orası. Güzel, muz ver, erik ver. Erik şimdi. Çarp artık. Anlıyorum. Vallahi anlıyorum canım benim. Çok iyisin. Ne yapacağız cana ya? on dörde güvendik, on dört de yaramadı. on dörtte de money back bile atamadık daha. Güzel ekran. Oynarsan güzel ekran tabi. Oynamayacağın için sorun yok senin için canım benim. Sen devam et. Sen takıl. on yedi on sekiz. Abi on dörde iki x atsa. Şuraya iki x atsa çekilirsin yani kanka. Şuraya iki x'i koyduğunda çıkarsın. Yani şöyle bir oyunda bu kadar rezalet ödüyorken özellikle de direkt kaçarsın da işte. yirmi üç otuz yapamadık ya. Ama yaklaştık. Bilemedim. Oy mavi. on yirmi bir K takla güzel. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Bir, bir tane hareket be. Güzel. Yapman gereken tek hareket şu be. Nice oğlum. elli bir. Güzel oldu. Tamam, çekilecek rakamdayız ya. Güzel güzel katladık abi. beş uzatma verdi. Boş dönecek muhtemelen. Uzatmayı da bitirdikten sonra jelibon geliyor gene. Çarpacak mı acaba? Çok merak ettim konu. Çarp oğlum. üç üç değil. İnsan gibi çarp. İnsan gibi yedi yüz yirmi takla attın. İnsan gibi çarp. Vicdansız. Güzel. Güzel. İstediğimiz yer kasa ya. yirmi otuz kırk diyorduk. Çok daha iyisi oldu. Oy, bir uzatma daha. Ama ödemez. Ödemez. altmış binimiz var olarak farz edebiliriz ya. altmış binimiz var farz edersek güzel vurduk abi. Kafi, yeterli. Daha uzatmayacağım. Daha zorlamanın esprisi yok. Muhtemelen oyun çünkü bir rolantide yani patlamasa bittin kanka. O yüzden gerek yok ya. Eritmeyelim kasayı. Kazancımız da güzel. Ufaktan salarız be. Al şuraya bir yeşil lan. Ya da çarpan. Çarpan da olur. bin dört yüz takla.
Yaptığın işi. Eriye bak, çarpanla eriyi kesti. Adisin sen ya. Neyse güzel. Bu da bu da kar oldu. Bu da kar oldu. Güzel oldu. seksen iki. Olur abi. Olur. Olur. Ama geçen az önceki kombonun hakkı gerçekten bu değildi ya. Vallahi çok daha manyak bir şey yapabilirdik. Neyse. Canın sağ olsun, güzel abi. Güzel toparladık. seksen beş bindeyiz. Gayet yeterli. Bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.